Ne haber Selo?
Abin yaşında adamım lan. Utanmıyor musun sen ödemeye?
Ne yapayım ben moruk? Canım sıkkın, tersoya bağladım. Şu benim emaneti bir okutayım diyorum. Var mı senin tanıdığın bildiğin birileri?
Ne emaneti lan?
Sen ayıkmadın, ben seni ayıktırayım. Bak Selo, Ömer'in kimin oğlu olduğunu bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var. Benim artık bir kardeşim var. O çocuğa bir daha dokunduğunu görürsem ya da duyarsam seni delik deşik ederim.
Tamam, okey.
Şimdi Ömer'e gidip küçük bir hediye alıyorsun. Sonra da özür diliyorsun. Tamam mı? Ha bir de Selo, bundan sonra eve alkollü bir şey girmeyecek. Geceleri dişlerini fırçalayacaksın. Sabahları da tıraş olacaksın. Evde kadın var, çocuk var. Dikkat etmek lazım değil mi Selo?
Tamam, sana söz. Dikkat edeceğim.
Söz. Hadi şimdikiler. Hadi gidelim. Hadi gidelim.